İsrail'in Gazze'deki sivil halk ve çocuklara yönelik saldırılarının ardından İsrail ürünlerine karşı başlatılan protesto günden güne kuvvetleniyor. Vatandaşlar İsrail'in ürünlerini protesto ederken alternatif yerli ürünlere yönelmeye devam ediyor. Bitkisel kozmetik alanında yerli üretimin önde gelen firmalarından olan, hem yurt içinde hem yurt dışında önemli bir pazara ulaşan Agarta Bitkisel Kozmetik'in Yönetim Kurulu Başkanı Aydın Yalçın, yerli ve milli ürünlere çok ciddi talep olduğunu ifade etti. Yabancı sermaye ile mücadele etmenin yolunun kaliteli ürünler üreterek çok çalışmaktan geçtiğine dikkat çeken Yalçın, yerli ve milli ürünlerin tüketiminden vazgeçilmemesi gerektiğini vurguladı.
Gazze'de yaşanan vahşetten dolayı dünyayı vicdana çağırıyoruz. İslam ülkelerinin biraz daha hareket etmelerini arzu ediyoruz. Çünkü orada insanlar, özellikle kadınlar, yaşlılar ve çocuklar şehit oluyor. Buna ne vicdan dayanır, başka şey dayanır. Burada da şunu anladık ki artık Siyonizm gücünün oradaki yapısını ve niyetlerini tamamen anladık. İnşallah Rabbim en kısa zamanda bu vahşetin durmasını nasip eder. Yerli üretim her zaman her alanda biz şunu savunuyoruz. Herkesin üretmesi lazım. Üretmeyen toplumların tüketmeye hakkı yok. Yabancı sermaye bu ülkede o kadar çok kuvvetli ki üç gün sonra televizyonlara bas bas reklamları bastırdığı zaman toplum dönecek. Siz kaliteli ürün üretmediğiniz zaman, siz onlarla rekabet edecek güce ulaşmadığınız zaman onlar yenme şansı yok. Hep böyle bir efsane vardır ya, doğuda petrol çıkıyor, Amerikalar kapatıyor. Neden böyle oluyor? Biz de dedik neden ülkemizde bir kozmetik sektörü her gün değer kaybediyor? Biz sektör içine girdik ve biz sektörün içine girdikten sonra bir sebebini öğrendik. Çünkü kozmetik sektöründe ve kimya sektöründe yetişmiş kadrolar yok. Kimya meslek liseleri kapatılmış. Kozmetik bölümleri kapatılmış. O kadar kıymetli ki bu bölümler aslında ve sektördeki yıllık cirosu da yüz yüz elli milyar bu ülkenin. Ve bunun yüzde on beş yirmisi yerli sermayenin elinde, geri kalan kısmı yabancı sermaye elinde. Neden bu bölümler kapatmış? O kadar kıymetli bir bölümler. Ve biz üretemediğimiz için de baş edemiyorsunuz onlar. Şu anda yerli ve milli ürünleri çok ciddi anlamda talep var ve ciddi anlamda da alıyorlar. Bu çok güzel bir olgu aslında. Yani bu milli duygularımız kabardı ve bu güzel bir şey ama bu geçici bir süre. Yani bu bir ay, iki ay, üç ay sonrasında olacak. Sonra tekrar başa döneceğiz. Başa dönmemek için bizim üretmemiz lazım. Bizlerin onların kalitesinde ürün üretmemiz lazım. O fiyat skalaları onlarla baş etmemiz lazım. Bakın son beş on yıldır çok şükür kozmetik sektörü biraz önce yüzde onlar bizim elimize düştü dedim. Şu anda yüz, benim tahminlerim yüzde yirmi beş otuz artık yerli sermayenin eline girmeye başladı. Niye? Ür-, kaliteli ürün üretmeye başladığınız zaman, doğru ürün üretmeye başladığınız zaman ciddi bu toplumun halkı bunu tercih ediyor. Ama üretmeniz lazım. Türk halkı adına konuşuyorum. Ülkeni çok seviyorsan üretmekten başka çaren yok. Üreten toplumlar ancak ülkesini sever. Şu anda bu ülkede saygıyla önüne eğileceğim. seksen beş milyon içerisinde on beş yirmi milyon üreten bir kesim var. Biz bunların sayesinde ayaktayız. Hayır, bu ülke yüzde on beş yirmi milyonla olmaz.
Bu ülkenin tüm fertleri, emeklisi hariç, öğrencisi hariç, herkes üretmek zorunda. Üretemediğiniz zaman da dışa bağlı kalırsınız. Formüller aslında belli. Evet, bir sermaye ihtiyaç var ama aslında o da çok kıymetli değil. Aslında en kıymetli olan tamamen ara eleman, kalifiye eleman. Bakın biz koşmak istiyoruz. Yani herkes o kadar mutsuz ki üreten de ürettiren de koşmak istiyorsun ama birileri senin arkanda bırakıyor. Kalifiye elemanların arttırılması lazım. Meslek liselerin kıymetli hale gelmesi lazım. Yoksa yarın biz bunu başaramadığımız zaman iki katına, üç katına ürün üretmeye başlayacağız. Bu yine herkese yansıyacak.